Kurtlar Vadisi dizisinin Polat Alemdar'ı Necati Şaşmaz ile eşi Nagehan Şaşmaz hakkında mahkeme kararını verdi. Anadolu 2. Aile Mahkemesi'ndeki duruşmaya taraflar katılmazken, davacı karşı davalı avukatları yer aldı. Davayı karara bağlayan mahkeme, tarafların boşanmasına karar verdi. Tarafların müşterek çocuklarının velayetinin anneye verilmesine karar veren mahkeme, çocukların ebeveynlerin ortak kararı olmadığı sürece herhangi bir ebeveyn tarafından yurt dışına çıkarılmamasına hükmetti. Mahkeme tarafların eşit kusurlu olduğuna kanaat getirerek tarafların maddi manevi tazminat taleplerini reddetti. Mahkeme, tarafların dosyaya yansıyan ekonomik ve sosyal durumlarını dikkate alarak, davalı karşı davacı Nagehan Şaşmaz'ın yoksulluk nafakası talebinin reddine karar verdi. Mahkeme, Necati Şaşmaz'ın iki çocuğu için ayda toplam 16.000 lira nafaka ödenmesine karar verdi.